Bu kaydı yapmamın nedeni Türkiye'de bazı pis olayların dönmesi ve bu pis olayların sonunda cinayetlerin işlenmesidir. Bu vereceğim, vereceğim e, bilgiler tamamen benim ifademdir. Öncelikle iki bin dokuz yılından önce ben yanıma birisini aldım. Bu şahsın adı Salih Filiz'dir. Benim evimde yalnız olaraktan kalmaktayım. Bu bilgileri daha önceden ben Mihraç Ural'a aktardım. Görüşmek istediğimi, şey yapmak istediğimi aktardım. Fakat doğru düzgün bir sonuç alınamadı. İkinci olaraktan burada istenilen makam önünde bu ifadeleri yalan makinesine bağlanmış olaraktan tekrar etmeye hazırım. Kendim Büyük Turan Hareketi Partisi kurucularındanım. Biz fanatik değiliz. Bizim hedeflerimiz, ilkelerimiz tamamen yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine dayanmaktadır. Turan kelimesinin manası ise Türk Birliği'nin kurulması olaraktandır. Yoksa biz hiçbir zaman için bir fanatik değiliz. iki bin dokuz veya iki bin on yılında, iki bin dokuz yılının sonu olabilir şeyden, Ayvalık bölgesinden, Türkiye'nin Ayvalık bölgesinden Edremit'ten Bergama'ya kadar dört yüz doksan altı kişi buradan Hatay'a gitti. Bu adamlara Amerika tarafından aylık beş bin dolar para ve ellerine silah verildi. Bu şahıslar <clears throat> Hatay'dan Suriye'nin içine girip Esad karşıtları olaraktan burada insan öldürdüler. Bunların yaptıkları anlaşma altı aylıktı. Benim yanımda olan şahıs bu giden şahıslardan birisidir. Ve Türkiye'nin her tarafından bu şekilde gruplar gitmiştir. Salih Filiz ilk gittiği zaman e, Ayvalık bölgesinden dört yüz doksan altı kişinin ikinci adamıydı. Bu daha sonra birinci adam orada ölünce bu o grubun lideri oldu. Yaptıkları anlaşma altı aylık oldu, olduğu için altı aylıktan sonra Türkiye'ye geldiler. Türkiye'ye geldikten sonra bir süre sonra bunlara Amerika tarafından tekrardan gelin diye e, talimat geldi. Bunlar gruplar kendi aralarında anlaşmışlar ve Bu parayı toplu olaraktan istediler. Yani verilen parayı toplu olaraktan istediler. Bu Amerika'nın işine gelmedi. Amerika'dan Türkiye'ye paranın gelişini Vedat Cemal Albay, Cemal Albay, tekrar ediyorum, Cemal Albay adında bir şahıs yönetiyordu. Bunun gerçek albay mı olduğu, gerçek albay olmadığı hakkında bilgim yok. Yalnız bu e, Salih Filiz'in telefon rehberidir. Burada Cemal Albay olaraktan işaretlenmiştir. Telefonu buydu. Daha sonra e, Salih Filiz Türkiye'de başka bir işlediği suçtan dolayı Burhaniye cezaevinde üç ay hapis yattı. Bu çıktığı zaman e, dünyadan Amerika'nın bu parayı ödemek işine gelmediği için tüm dünyadan teröristleri Suriye'ye çağırdı. Suriye sınırına çağırdı. Zamanında Esad karşıtları olaraktan Suriye'nin içine giren ve insan öldüren bu şahıslardır, ilk birinci şahıslardır. Türkiye'den ve değişik yerlerden gelmiş olan gruplar, bu gruplar Esad karşıtları olaraktan Suriye'nin içine girip adam öldürmeye çalıştılar. Ve <clears throat> bu, bu para tamamen Amerika'dan Cevat Albay'a geliyordu ve Cevat Albay bu gruplara dağıtıyordu. Oğlu Cevat Albay denilen şahısın oğlu Amerika'da Manhattan'da bir televizyon şirketinde çalışmaktaydı. Televizyon kanalında çalışmaktaydı. Türk Devleti'nin bu konudaki bilgisinin olmayacağını zannetmiyorum. Yalnız daha sonra bunlar tamamen Esad karşıtlarıydı. Tekrar ediyorum, bunlar tamamen Esad karşıtları diye lanse edilen gruplardı. Bunlar daha sonra Suriye'den gelenlerle bunlara ihtiyaç kalmadı. Bu gruplara ihtiyaç kalmadı. Bu sefer bu bize de daha sonra Suriyeli mülteciler diye lanse edilen gruplar aslında bu gruplardı. Bu e, Salih Filiz çıktıktan sonra, hapisten çıktıktan sonra Gezi Parkı olayları başladığı zaman Salih Filiz'e hükümet yetkilileri tarafından bir ekip yollandı. Görüşmek üzere. Bu ekiplerin amacı Gezi Parkı'nda katliam yapmaktı. Bunlar adamları toplayacak, Gezi Parkı'na gidecekler ve Gezi Parkı'nda olanları tamamen katliam yapacaklardı. İstanbul'daki tüm kameraların kapatılmasının amacı buydu. Yalnız hesaba katmadıkları bir şey oldu.
Gezi Parkı'na kısa zaman içinde tüm dünyadan kameralar geldi. Salih Filiz'le bu hükümetten gelen yetkililer arasında yapılan anlaşmada yirmi bir Fiat Albea karşılığında anlaşma yapıldı. Bu arabaların alınıp alınmadığını bilmiyorum. Yalnız anlaşma bu şekilde oldu. Bu arada tüm bin kişi kadar kişiyi toplarlarken tüm dünya kameraları İstanbul'a oraya gelince bu katliamı yapamadılar. Bunun sonunda bu şahıslar daha sonra Türkiye'nin her tarafında eli sopalı, eli papalı, paralı olaraktan, eli palalı olaraktan kim bunlar polisin e, hiçbir müdahale etmediği şahıslar olaraktan televizyonlara kadar çıktı. Bu şahıslar tamamen o gruptaki insanların e, polisler aracılığıyla olaylara müdahale eden şahıslardı. Salih Filiz de ilkokul mezunu olmasına rağmen benimle telefonda kafasında polis kaskı, üzerinde numarası olmayan polis kaskı, üzerinde polis elbisesi, altta polis motoru olaraktan nerede olay varsa oraya gidip insan öldürdüklerini söyledi. Ben bunu bu arada e, Suriye'de daha önceden Suriye'de bulundukları zaman Esad'a karşı bir suikast girişimi planlandı. Fakat bu suikast girişimini e, beceremediler, yapamadılar. Detayını bilmiyorum. Bu Salih Filiz dediğim şahıs Arapça, çok iyi Arapça bilir. Deli numarası yapar, masum numarası yapar, onu çok güzel yapar. Benden kuşkulanmaya başlamıştı. Ben bu arada Mihraç Ural'a e, bilgi yolladım. Bilgi yolladıktan sonra bu Salih Filiz parayı çok sever. Parayı çok sevdiği için kendisine, kendisi bana Tayyip'e suikast yapabileceğini söyledi. Ben de Suriye'ye teslim etmek için kendisine üç yüz elli adet arabanın karşılığını Tayyip'e suikast yapılacağı, yapılabileceğini, bunu isteyenler olduğunu, toplantıyı ayarlayabileceğini söyledim. Buradaki amacım tamamen Suriye'deki yetkililere bu şahsı teslim etmekti. Bunun sorgulanması sonucunda çok şey ortaya çıkacaktı. Ama maalesef Suriye'deki yetkililer e, buna gelemediler. Bizim daha önemli işlerimiz var şu an burada diyerekten Mihraç Ural e, bu işlem yapılamadı.
Bu arada kendisi birkaç kez yurt dışına gidip İsrail olmak üzere, dahil olmak üzere birkaç kez sahte pasaport, sahte kimlik verilerekten Suriye'ye, ondan sonra e, bana söylediği İsrail'e gidip geldi. Şu an şeyin e, nerede olduğu kesin olaraktan belli değildir. Ben daha doğrusu bilmiyorum nerede olduğunu. Yalnız bu bilgiler ışığında istenilen her yerde bunları yalan makinesine bağlanaraktan ifade vermeye hazırım. Türkiye Cumhuriyeti'nin sözde yetkilileri, yetkili görüşenleri tamamen bu olayları desteklemişlerdir ve bu olayların yapılmasında baş aktördürler. Buradaki tüm bilgilerim, bildiğim her şey burada. Daha önce Mihraç Ural'a sorarsanız ben bu Mihraç Ural'a bu bilgileri verdim. Suriye'deki katliamları da Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetinin bilgisi vardı. Ve daha sonra buradaki siyasi mülteciler olaraktan bunları Türkiye'ye Suriyeli iltica mülteciler olaraktan hiçbir kayda bakmadan Türkiye vatandaşı yaptılar. Anlaşma bu şekildeydi. Saygılarımı sunarım. İyi günler.